Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yine güzel mi güzel bir modelle yine karşınızdayız arkadaşlar. Fıstıkla tığ karışım bir modelim yine var. Şu şekil başlıyoruz modelimize. Şu şekil 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi hafif uzatıyorum. İki parmak arasında zincirimi tutuyorum şöyle. 1. Tırnağınızla ipinizi şu şekil tutacaksınız. Alttan şekil alıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Hafif yukarı çekiyoruz. Tekrar alttan alıyoruz. İçine geçirip yukarı çekiyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. 10 tane doldurup dönüyorum. 10 tane şu şekil tutuyorum. Şu şekil içinden geçirdim. Geçirdikten sonra buradaki ipi alıyorum. Hemen tek seferde çıkarttıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Şu şekil alt zincirimizi, şunu saymıyoruz. 1, 2, 3. alt zincirimizi şu şekil tek seferde batırıp çıkarıyoruz şöyle. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şu şekil ters çeviriyorum. Şunun gibi yapmaya çalışıyorum. Hemen şunun dibi şöyle. Şurası. Şu şekil. Tekrar çeviriyorum. Şimdi şu şekil 1, 2, 3. Zincir çektikten sonra tığım üstüne şu şekil ip alıyorum. Halkam içine şekil 1, 2, 3. Tekrar alıyorum. 1, 2, 3. Tekrar alıyorum. 1, 2, 3. 3 seferden dolgumuzu 20 tane doldurup dönüyorum. 20 tane doldurduktan sonra tekrar 1, 2, 3. Şu şekil dibini ipimize tığımızı üstüne atmadan şekil halkamıza geçiyoruz. Tek seferde çıkarıyoruz şöyle. Şimdi bir tane zincir çektikten sonra hemen şu fıstığımızın dibi şöyle şekil. Tekrar şunun gibi yapıp dönüyorum. Aynı şekilde arkadaşlar şu fıstık modeli gibi yapıyorum. Tekrar şu şekil alt zincirimizi şu şekil tek seferde batırıp çıkarıyoruz. Aklınız karışmasın. Şu fıstığımız gibi yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çektikten sonra bırakıyorum. Sizler de aynı şekilde devam edebilirsiniz. Birer fıstıkla birer modelimizi şu şekil yapıyoruz. Şimdi üstteki kırmızıya geçtik.
Şekil, ipim şekil tutuyorum. İçinden geçiriyorum. Şöyle bir tane zincir çektikten sonra şekil hafif çekiyorum. Şöyle şunun gibi yapmaya çalışıyorum. Fıstığımızı şekil çeviriyoruz. Şöyle basit, çok güzel. Hem basit hem gösterişli arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 4 5 şu şekil. Tekrar tığımızı üstüne ip alıyoruz. Şöyle halkamızın içine geçiyoruz. İpinizi hafif gevşek bırakıyorsunuz. 1 2 3 4 5 direğimin içini şekil dolduruyorum. Tekrar 1 2 3. Tekrar tığımın üstüne ip alıyorum. Halkamın içine şekil geçiriyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar şekil direğimin arasına tek seferde çıkarıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde devam edip dönüyorum. Aynı şekilde devam. Tekrar 1 2 3 4. Tekrar halkamızın içine şekil geçiriyoruz. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim şu şekil oldu. Ütülendiği zaman daha güzel, harika görünüyor. Güzel bir modelimin daha sonuna geldim. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.